Ahmet Kahin.
Kahin hesabı arkadaşlar çalınmış. Sonra da bir tanesi satın almış. Öyle dolaşıyor galiba hesabı. Ben tam bilmiyorum olayı da.
Kahin. Mahmut.
Verdim abi, verdim.
Herkes kendine göre haklı. İnşallah alır ama hesabı. Kahin diyorlar ki ya Kahin'e 8000 lira koymaz ya, alsın geçsin diyorlar.
Abi ben <laughs> parasında olsam bu kadar uğraşmam yani.
<laughs> Abi senin yüzüne çok ışık var, bir dakika.
Ben adamın yaptığı ayıbı söylerim. Hesabı alacak olsam verir parasını alırım anasını.
Vay be Kahin. Ne güzel video çekiyorduk. Zula TR birincisi.
<laughs>
Kahin ile 1 vs 1. Kahin ile bilmem ne yapıyorduk. TR birincisi.
Kahin hesabını
Sen hesabı nasıl çaldırdın ya? Kim çaldı senin hesabı?
Abi nasıl çaldır çaldır biliyor musun? EFT adam dedi EFT geçtim dedi. Geçmedim diye kandırdı Kahin'e. Kahin hesabı verdi. EFT'ye göndermiş Kahin'e.
Bomba bölgelerini koru.
Kahin de hesabı vermiş, sonra EFT iptal etmiş adam.
Eyvah eyvah. Sen hesabı satmış mıydın?
Sonra da o alan kişi de gitmiş hesabı satmış. Allah yardımcısı olsun.
Herkese çaldırmasaydın diyor abi.
Kapı bir tane daha.
Abi öyle bir şey mi var ya?
Oğlum bir tane su var galiba. Gri gri.
boş. Ha BMR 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 bak BMR.
Nerede?
Saldırayım ya herhalde sen.
Öldüm de canaz helal.
Zula kazandı.
O kadar mermi gidene kadar yere düşüyor APM 93 abi.
Bomba bölgelerini koru.
Çok koyar ama ekstra da yani psikoloji bile bozar yani, o kadar emek verdiğim hesap. Kahin yine helal olsun, iyi dayanıyor.
Ya abi bak şimdi şöyle bir şey. Para bana koyacak olsa ben bu adamla yani uğraşmam, anlatabiliyor muyum?
Ne?
Çünkü abi hesaba verdiğim para belli.
Alt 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 Ahmet. Aytek abi. Oy.
Gri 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 geçti. İkisi de kapı gri. Sarıya geçiyor diyor. Gri kapı, gri kapı hala.
Bekle vuracağım ikisini.
İkisi de gri galiba. Kısa gri, kısa gri.
Kısa bir.
Kısanın canı 1 A, 1 canı A.
Ne oluyor abi?
Oğlum ne yapıyorsun? Dans <laughs> oynattılar seni.
Gladio kazandı.
Of.
Abi ATX'e söyle yardım etsin.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar bu arada bak bana mesela şöyle söyleyeyim. Kahin mesela örnek veriyorum. Haricinde bir sürü kişi diyor hesabımız çalındı yardım edin, değil mi? Değil mi? Herkes yazıyor. Zula'da item satışı yapmak ya da çar satışı yapmak yasak.
Alt var.
O yüzden kimse yardımcı olamaz. Anladınız mı yani? Ahmet Avcı bile yardımcı olamaz.
Bir kapı, ikisi de kapı. Bir tane iki tane kapı var. Helal. Bir tane daha. Bir de kapı. Hala o şapkalı da orada, şeyde El Patron da orada.
Diğeri kısa kısa.
Gri gri gri. Gri gri. Gri bu.
Arkasındayım abi. Selamünaleyküm.
Helal.
Zula kazandı.
Victor Zula.
Yani haberiniz olsun chat.
Bomba bölgelerini koru.
Hiçbir kimse hesap satışı Zula'da yasak olduğu için, yani o olaylar döndüğü için kimse size yardımcı olmaz. Baştan hatalısın yani, baştan. Hesap satışı yapmaktan dolayı hatalısın.
Ananı satayım, bu ne bombası?
Short.
Mavisi iki tane mavi, iki tane mavi.
Short öldü.
Kendi base'ine dönüyor bir tanesi, bir tanesi koşuyor.
Altına girdi.
Öldü burada.
Tamam, bu da kendi besmer.
Aynen koşuyor bu.
Kendim abi.
Helal.
Zula kazandı.
A'dayım.
Bomba bölgelerini koru.
Abi bir gün 1 milyon aboneyi göreceğiz mi demiş.
Çok ya.